Merhaba arkadaşlar, SerUm GAMİN'E hoş geldiniz. Ben Umut.
Ben Taylan.
Arkadaşlar, SerUm GAMİN'E hoş geldiniz. Ben Umut.
Ben Serdar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın ikinci bölümünde karşınızdayım. Yanımda Karaşehir kanalından Taylan var. Hoş geldin Taylan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Vallahi Michael Jackson'ın şeyini yapmaya çalışıyorum. F5'te bana bakıyorsan. Çok güzel yaptığımı düşünüyorum.
Arkadaşlar bugün sizlerle dünkü bölümde, yani ilk bölümde dediğim gibi Serdar'ı getirecektik. Serdar sonunda geldi.
Oh, biftek biftek.
Çocuk video çekmeye falan üşeniyor.
<laughs>
Normalde bugünün videosu ondan gelecekti.
Gelecek gelecek.
Bahane uydurarak tabii ki belki ben bu videoyu cumartesi çekiyoruz. Belki ben bu videoyu pazartesi atarım. Yok, pazar atarım, o da bugünün videosunu atacak.
Niye?
Yani zorunda.
Evet. Arkadaşlar, bu bölümde ben evin ikinci katını atacağım. Taylan ve Umut ise maden yapacak.
Evet. İşte Taylan
İkinci katı niye yapıyorsun oğlum?
bunu.
Ben ikinci katı.
Ya oğlum bak, online serverdayız.
Öyle.
Belli olmamak için elden her geleni yapman lazım. Bir damla evde bile yaşaman lazım.
He arkadaşlar, online server dedi Taylan.
Ha, o da doğru. Tamam.
Biz belki üçümüz bir server açarız. Yani server satın alırız.
Ha, sizler ve IP'sini.
Server satın alırız belki. Hani normal sadece üçümüzün olacağı. Hani üçümüz de yani ayrı yerlerde yaşarız, gelişiriz falan, ticaret yaparız. Öyle bir seri benim aklımdan geçiyor da yani daha isim bulamadım.
Ne ayrı yer?
Çok konuşmayayım, videonun 1,5 dakikasında konuştuk. Serdar, sen artık odun toplarsın, tamam mı?
Oğlum adam marketinden 300 kinaslık bir şey aldı lan.
Kimi, senin mi?
Ender Pearl'leri aldı adam benden.
Alsın. <laughs>
900 kinas kazandım bir anda. Yo, 1200 kinas.
Güzel, Taylan o kinasları bizim için harcar.
Zengin oldu. Zengin oldu.
Bize odun yok mu?
Sus lan.
Var, şurada var. Şunları alalım.
Allah belanı, niye söyledin ya?
Şu an arkadaşlar
Ama ben de 9 tane. Tamam o zaman. Ben direkt madeni yapacağım. Kazma yap bize Serdar.
Serdar yüzünden bir türlü videoya falan giremedik. O yüzden hazırlıklı da olamadık. Gördüğünüz gibi şu an zaten AFK ne olduysa.
Sıçmaya girmişiz.
Arka sıçmaya mı gidiyorum yazdı.
Yo. O da baskınım dedi bir an altta.
Ben hemen hop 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 hop
Neyse sıkıntı yok abi.
hop kazmalarımızı yaptım ben.
Şey yapacağım baba, ben kazma yapıyorum, senden gidelim. Sen demir kazma yap, ben önden gideyim. Lav falan olursa ben ölürüm.
Serdar'dan bir sürü var, sıkıntı yok. Evet.
Kanka sen kendin yanına demir kazma al. Tamam mı? Ben kazmaları yaparım.
Al şunları.
Sen sadece şey yap.
Al al, ben attım sana kazma.
Tamam, oha oha oha. Oha.
<laughs> Bende 1 2 3 4 5 6.
Sende kaç tane var?
Bir tane de demir alacağım. Arkadaşlar şu an üzgünüm.
Bende 8 tane var. Fazlası zarar.
Lan bir türlü videoya başlayamadık.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar bizi seviyordur. İnşallah.
Ha, inşallah.
Hadi gidelim hadi.
Bir dakika.
Nereden maden yapalım?
Odunu aldım.
Kahraman Taylan gidiyor.
Chest 1 2 3. Ben ilk videoda maden bulmuştum Taylan, oraya gireceğiz.
Tamam. Demir kazma yap dediğim gibi.
Ben demir kazmamı da yaptım. Biz gidiyoruz Serdar, görüşürüz. Ben niye bu videoda bu kadar düşük FPS alıyorum acaba? Galiba böyle iyidir. Sen o gel lan. Maden burası. Arkadaşlar galiba önceki videoda videonun bazı yerleri full karanlık çıkmış. Hiçbir şey gözükmemiş.
Aynen aynen, ben izledim de.
Belki videoyu izleyenler fark etmiştir. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle action'la alakalı bir şey. Yani karanlık yerlerde çok şey gözüküyor. O yüzden şu anda ışıklandırarak falan gidiyorum.
İnşallah.
Ve maden burası.
Evet.
Maden, dur lan, şuradan devam ediyorum.
Tamam. Tamam, nereye kazıyordun sen?
Bir dakika, hemen sana ben şuradan biraz torç atayım. Bir dakika, hemen şuradan chest'ime girelim. Chest'imden de biraz kömür alalım.
Gerekirse ben Kinas'tan inşallah şey alabilirim ya da
Gel gel gel. Şş, gel.
<clears throat> kömür var aslında burada.
Al şunları.
Yanında odun var mı hiç?
Var var, aldım ben. Hemen onları bir chest'ime koyayım yer varsa. Kömürleri.
Oğlum nereden buldun lan sen bunları?
Şunları şunları. Ben maden girdim ya önceki videoda.
Gel. Ben aşağı biliyorum. Ha doğru, hep kömür. Ha, nereye gidiyorsun sen? Tamam, geliyorum direkt.
Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce Serdar 4 tane elma mı ne bulmuş. Taylan o ara dedi elma çok değerli bu serverda.
Yani hep golden apple falan yapıyorlar.
Gerçi ben de tam bilmiyorum çok mu değerli değil mi? Ağaçlardan düşer aslında. Da yani ne bileyim. Taylan dedi harcama.
Ama kanka burada daha düşük şansı var. Siz artık cunup şansına mı girdiniz bilmiyorum ama yani normalde çok zor çıkar bunlar.
Ve evet, bugün videoda diamond bulmayı deneyeceğiz. Tabi diğer çıkan madenleri de alacağız. Bir dakika, meslek 1.5.
Kömürleri alayım mı?
Diyorum, al al. Oğlum kömürler lazım olur illa.
Hem kinas kasmış oluruz hem de şey.
Arkadaşlar bende mi lag var, serverda mı lag var bilmiyorum ama bazı kırdığım bloklar geri geliyor şu anda videoda gördüğünüz gibi.
Sen oho göreceksin sen ilerleyen zamanlarda öküz gibi lag oluyor oğlum.
Kıramıyorum. Yani emin değilim. Hop.
Neyse, neredesin?
Ya Serdar her zamanki gibi AFK.
AFK. Tamam, bizlik bir sıkıntı yok. Biz normal devam edelim. O zaten madene gelmeyecekti.
Biz madenden çıkacağız, adam hala şey yapacak. Yani Taylan yanında yemek var değil mi?
5 tane biftek var. Gerekirse evden gider alırım. O demirleri alsana oğlum.
Al şunu, kazıyordum onları işte, videoda yarım saattir kazıyorum.
Hı. Tamam bir ben alırım istersen sen çekil.
Ya sen al şunları ya. Ben de şuradan biraz blok alayım.
Hop. Yalnız kinas geliyor ya kazınca. <laughs>
Hemen ben.
Madde lav yakınlarında her zaman şey olur. Redstone ya da böyle lapis. Bir şey var mı?
Neyse ben buradan var yanımda.
Demir kazman var mı senin?
Ben buradan
Çekil önden ben gideceğim, çekil. Ölürsün oğlum, lava düşersin, çekil. Dümdüz mü gidelim, ne yapalım?
arkadaşlar şu anda taş kazma o kadar yavaş kazıyor ki yani sinirlerim bozuldu. Videoda da full maden yapmak biraz çok, biraz değil, acayip sıkıcı olabilir. O yüzden bazı yerleri belki hızlandırırım, belki keserim. Hani bilemem.
Tamam sen düz git, ben kenardaki madenleri alırım.
Hı, alır tamam. Yalnız
<gasps> Laga girdim, bloğun içine girdiğim gibi az da öldüm.
sakin. Yalnız ben cidden blok kıramıyorum.
Sen düz git, ben alırım.
Bu neden oluyor ben de bilmiyorum. Kırdığım bloklar yarım saat sonra falan geliyor.
Demir kazma olsaydı ki zaten o var da onu boşa harcama. Bunlara laksız daha iyi dalıyorsun. Çekil ben toş koyayım.
Allah.
Şimdi bir sıkıntı olmazsa videoda. Tamam sen o zaman dümdüz gitmeye çalış. Ben kenardaki madenleri alırım senin.
Bak mesela oğlum, şu an demir kazmayla kazıyorum, takır tukur indiriyorum.
Aynen bak onun özelliği yok. Biraz kötü ya o özellik.
Evet. Ha belki buraya bir malikane yaparız, bilemem. Çünkü Taylan oradan giriyor, ben buradan, belki buradan bir dönüş yaparız. Yani şöyle birleştiririz, oraya gizli bir yer yaparız. Dediğim gibi arkadaşlar belki server satın alıp herkesin ayrı yaşadığı bir şey de olabilir. Herkes kendine video çekebilir.
Redstone, redstone, redstone.
Redstone hemen geliyorum.
Sen dümdüz gel, bekle, dur dur dur, sakın dur, zıplarsan senin ağzına. Şuraya hemen bir taş koyalım. Gel bakalım. Gel lan.
<sighs> Ve Redstone'un şerefine kömür
Al onu. Ne kazmayla kazıyorsun sen şu an? Bak kaç ki nasıl gelecek? Dokun bakayım.
3.
Yine iyi. Tamam sen istersen oradan devam etme. Boş ver.
Arkadaşlar hatta size ben kinasımı göstereyim. 158 buçuk kinasım var.
İşte kinas.
Taylan belki bana bütün kinaslarını yollayacak. Değil mi Taylan? Yani kinaslarının yarısını bana yollar. Yalnız ben kazamıyorum. Benim Taylan al şunu.
Kinaslarımın yarısı seni zaten. <laughs> Lava düştüm sen.
Al şunu.
Tamam.
Neyi attın ki sen bana?
Ben demir kazma attım, lag oluyor.
He. Görmedim.
Yalnız bu Serdar hala gelmedi arkadaşlar. Yani biz bir Serdar'ı alalım.
Ay, biz
O ara videoya devam ederiz. Çünkü ben videodan sonra onu söyleyeceğim.
bayağı bir maden de yaparız.
Belki de gelene kadar evet maden yaparız. Geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden bir ara bu Serdar'ı biz çağırmaya gittik. O ara tabi şey koptu. Sunucu bir kapandı.
What?
Bana artistlik mi yapıyorsunuz?
Yarım saat sunucunun açılmasını bekledik. İşte Tayland'da burada altın Dia öldürme.
Serdar.
Öldürme öldürme Taylan.
Diyaset Taylan, zengin Taylan, zırhları enişte Taylan. En son madene girecektik. Böyle Serdar ev yapacaktı. Sonra vazgeçti. Videonun dışında Serdar'la Taylan bir şey bulmuş. Bir tane adamın evini bulmuş. Adam Mob Spawner falan yapmış.
Ya ne?
Yani Mob Spawner adam pro. Yapacak bir şey yok. Serdar dedi hemen biz de yapalım. Ben tabi dedim şimdi olmaz. Bu arada gördüğünüz gibi chest'imi gördünüz.
Evet.
Aynen video dışında bayağı bir
Şeyler.
Madene.
depoladık.
Hadi hadi madene madene madene.
Odun falan. Aynen dur.
Oo, ben kazmalarımı alayım.
Maden çok güzeldir inşallah. Ben öyle düşünüyorum.
O yardır.
Videoyu arkadaşlar ben videoyu Action'dan 60 FPS çekiyorum, renderliyorum. Windows'un 60 FPS kalitesi kayboluyor. Ben ona üzülüyorum.
Ya bir şey olmaz, ne olacak?
O yüzden Sony
Neden kayboluyor ya?
Vegas'a dönmeyi düşünüyorum.
Ben de 1080p renderlayınca 720'ye düşüyor.
Sony Vegas'ta 60 FPS'yi de seçebiliyorduk.
Ha.
Gençler sizin şu...
Ölüyordum.
Öldün. Niye?
Vadi gibi bir yere gelmiştim ben buraya.
Neredesin sen?
Ben vadi gibi bir yerdeyim şu an.
Siz neredesiniz ya?
Vadi.
Ben
Şu lavlı olan, ha gördüm.
Gençler bir TP'mi kabul etsenize. Umut TP'mi kabul eder misin?
<gasps> Niye ben de yeni gördüm, az daha düştüm.
buradan diamond aramaya girişeceğiz. Taylan inşallah demir kazma yanındadır.
Hayır yok.
Nasıl?
Benim demir kazmam yanında kanka, merak etme.
Şaka şaka lan ben var var. Sen neredesin sen?
Çünkü redstone buldum.
Gel.
Oo, neredesin?
Gel gel.
Gelsene.
Ha, gör.
Anam. Bir kayıp. La ateş attım.
Serdar demir kazmayı bana atsana. Tamam, Taylan attı.
Ya o kadar. Aa, dur. Tamam öyle.
Ya atar mısın?
Aa şurada.
Hayır. Piçlik yapacağım.
Lan.
Serdar ben Oo özür dilerim, pardon.
Lan videoda kazdırma lan.
Oğlum herkes niye?
Oğlum ben işine salmak için yapıyorum.
Tamam neyse hadi gençler herkes bir aynen herkes bir yere dağılsın. Maden arasın.
Taylan kazma ver ya, öf ben yaparım tamam.
Al.
Ya Allah'ım, bana vuranın yüzünden savaş halindeyken bu komutu kullanamıyorum ben. Neyse dur,
Yaşar
Chest mi açacak?
yok kazayım.
Fly açılıyor mu ya?
Abi çekil.
Çekil çekil. Abi çekil de senin eşyan yok.
Yaşar bir şey diyeceğim. Fly açılıyor mu?
Hayır.
Ya ne açılmaz oğlum. Survival'da da fly açılıyorsa artık yuh de.
Yani survival'da açılmaz ya. 9 şu an 12 dakika video.
De öyle.
Ben büyük ihtimalle bu videoyu 20 dakika yine çekeceğim. Belki 25 dakika olur, onu bilemem. Diamond buluyoruz şu anda. Yalnız ben server kapandıktan sonra belki şey gelir dedim. Kırılıp bloğun kırılıp gelmeleri geri gelir diye düşündüm.
Server kapandıydı ya.
Ama hala geri geliyor.
Ama olmadı.
Bu büyük ihtimalle bende olan bir şey.
Çok kötü bir şey ya.
Sende değil, herkeste. Bende de var.
Herkes mi? Herkes de demiş arkadaşlar.
Hı hı.
Arkadaşlar ben bir de kanala bundan sonra iki tane video daha çekeceğim depo olarak. Hemen onlara spoiler vermek istemiyorum ama nasıl diyeyim size?
Güzel videolar var.
Serili gibi bir şey. Mesela diyelim Arrow dizisi var ya, hani bölüm bölüm. Heh. Bu çekeceğim seride bölüm bölüm olacak. Yani survival serisi falan değil.
Diyoruz.
Diyorsun.
Haberiniz ola diyorum.
<laughs>
Ah, ah, ah.
Hadi gençler çalış yapalım. İlk diamond olan kazanır.
Tamam mı?
O değil de bana torç.
İlk demirimi buldum ve o da lavda yandı.
Sana torç vermedik mi? Ben kimseye torç vermedim.
Oh, hepsi bana verdin de ben bıraktım onu yukarıda.
Oğlum 80 kere bir bloğu kırdım ya.
Hop ben demir kazmamı falan yaptım.
Yalnız fark ettiyseniz tek madenler üzerinde öyle oluyor.
Oğlum.
Evet, o da doğru.
Çabuk koş koş koş, ben direkt elmas ben bulacağım.
Arkadaşlar bu arada benim internetim iyi değil, yani pek iyi değil. Canlı yayın açmayı denerim. Lag olmazsa belki canlı yayında maden yapabiliriz. Böyle bir saatlik bir canlı yayın. Maden güzel olur. Değil mi arkadaşlar?
Hayır. Hiç güzel olmaz.
Ya Taylan arkadaşımız canlı yayın yapamıyor diye şu an acı çekiyor.
Ya Tayland.
Şu anda o zaten kayıt programı bende var. Boşuna konuşma. Yani.
Kardeşim canlı yayını illa OBS ile yapmak zorunda değilsin ki.
Yaşar bir şey diyeceğim.
Onu ben de biliyorum ama yani bende var yani, istesem yaparım. Sana mı kaldı lan vellet?
Bak arkadaşlar bana videoda
Abi kim? Kan
Bir daha.
öyle dedi.
Tayland şeyin varsa atsana torcu.
Vurma.
Oğlum siz 2 dakikada nereye kayboldunuz?
Yok baba hiç yok.
Ben size peşinizden geliyorum. Torç atayım diye.
Biz Serdar'la şey bulacağız oğlum.
Bir yerinizde durun ya.
Öf, Taylan dur.
Bir dakika zıpla. Lan zıpla.
Şşş.
Yapacağınız.
Alın.
Serdar.
<laughs> Ya dur.
Bak oğlum seni vururum.
Şurada demir var.
Al.
Ağzını burnunu kırarım ver. He.
Serdar al.
Heh. Neredesin lan?
Ben şöyle bu aşağılara torcu sen mi koydun yoksa daha önceden acaba insanlar gelmiş.
Yok ya, ben önceki bölümde buraya girdiğimde burada torch morç yoktu. Ama buralara ben girmiş olabilirim. Şu an şüphe duyuyorum.
Tamam o zaman elması bulacağım.
Diamond yarışması yapıyoruz arkadaşlar. İlk Diamond'ı bulan birinci olacak da. Büyük ihtimalle Diamond'ı bulmak biraz fazla zor olabilir.
Diamond'ı bulan GG.
Çünkü burası herkesin girdiği bir server. Yani burası son oyuncu.
Belli olmaz.
Normalde biz Hamachi'li server açıp şey yapmayı düşünüyorduk.
Ölüyorum, öldüm, öldüm, vallahi öldüm.
Nasıl becerdin?
Benim eşyalarım ha, açıkta bak, açıkta, gelin alın, gelin alın. Öleceğim çünkü ben. Ya açıkta bir yerde bulabilirsiniz yani.
Tamam işte Umut sen koş.
Şu vadinin içinde. Ya biri TP.
Umut kanka kal da beni suyla yarıştırma.
Kabul etsene Umut.
Umut kabul et daha şu an TP'sini. Ve bu arada arkadaşlar her gün bir video gelecektir herkese. Tamam mı?
Herkese.
Sözü verilen arkadaşlara. Sana da gelecek.
Yusuf yüklerse tabii ki de gelir.
Ha, doğru ona da gelecek. Ona da gelecek. Mesela bugün Serum Gaming'e iki tane şey video gelecek.
Yusuf'la bugün bir Egg çekmişiz Yusuf'un kanalına.
Egg Wars çekeceğiz.
Arkadaşlar çok iyi oynadım. Yani spoiler da vermek istemiyorum.
Tamam.
Yani düşünün, o kadar iyi oynadım. Ya spoiler vermeyeceğim. Dayanamıyorum da. Ama vermeyeceğim. Bu eğer atarsa görürsünüz.
Ya ezik. Ezik ya.
Ha iyi tamam, aldım eşyalarımı.
Gitti akılını kullanmadı, gücüne de güvendi. Gitti oradaki 3 domuz sıkıştırdı, tecavüz etti. <laughs> Bir de tecavüz etti. Bu redstone buldu.
Gençler kesin burada diamond var ya.
Aa diamond.
Yemin et.
Yalan.
Ben yine yanıyorum lanet. Oğlum burada kesin diamond var bak.
Siz öyle diyorsunuz da acaba serverda diamond diye bir şey var mı?
Varsa ne verecek?
Var kanka.
Oğlum ben bunu daha önce çok oynadım.
Ve ben ya şu an ben 19. seviyede diamond arıyormuşum.
Ben 11.
Burada birisi gitmiş.
Ama iyi bok yemeye geliyor.
11. seviyeye inmem lazım. Hop şöyle 19, 16, 12, 13 oldu, 11. Tamam, buradan diamond çıkar.
Nereye çıktı? Oğlum hep aynı yere gelip gelip aha o neydi?
Video 18 dakika oldu arkadaşlar.
Ben bir yere gelmişim ama.
Şu an diamond yarışı yapmasak ben bu videoyu burada keserdim. Diamond yarışı yapacağımız için
Oğlum bak o diamond'ı ben bulacağım da nerede bulacağım? Çok merak ediyorum.
Bu diamond'ı bulacağım.
O kesin bak burada ya.
Oğlum nerede redstone çıkıyor lan?
Ben de hiçbir şey bulamıyorum.
Ben bir stack redstone buldum.
bir stack Ben maden de
İki nasara boğuldum bebeğim.
Bir redstone iyi ya.
bulamıyorum.
Oğlum biz galiba sadece şu an Diamond'a odaklandım ben.
Ben pampa bayağı bir aşağılara indim. Ben bir çizgi görüyorum ama artık iki tane çizgi görüyorum. Büyük ihtimalle sizsiniz.
Yo yo, önünüze çıkan madenleri alın da yani. Şu an önüme maden çıkmıyor.
Sıkıntı olmasın kardeş.
Aynen.
Benim önüme bayağı bir çıktı. Ama adam toplamış ya.
Ben şu an bir çizgi görüyorum.
Ben bir adamın gittiği yolu takip ettim de. Adam ne var ne yok götürmüş.
Aha, ben bir yere düştüm.
Gelmiyor ya, sinir oldum.
Şimdi beyler bir şey diyeceğim. Blokları uzaktan kırarsanız yenilenmez diye tahmin ediyorum.
Abi buraya çok gelmişler.
Ne nasıl?
Bence burada aramayalım.
Kıracağınız bloğun dibine girmeyin.
Okey.
Aa burada çok redstone var gençler.
Şey yaram. Ben restoranlarını aldım bayağı bir de. Oğlum ya kırılmıyor bak, sinir tuttu beni şimdi ha.
<laughs> Aynen aynen.
Arkadaşlar diamond falan çıkmıyor. Büyük bu video yine 20 dakika oldu.
Yemin et.
20 dakika oldu.
O kim lan, orada bir yazı gördüm sol tarafta.
O bir dakika arkadaşlar, şu an ben karanlık videoda bu yerler eğer yine karanlık çıkarsa sizden çok özür diliyorum.
Bende torç var, bende torç var. Gel gel sana torç vereyim.
Bende de var. De ben koymayı unuttum.
Gel o zaman. Oğlum kırıldı.
Gençler bayağı bir torç buldum.
Torç buldum. Evet arkadaşlar, Serdar bayağı bir torç buluyor.
<laughs> Ya işte Kızıltaş.
Olsun. Serdar slash chest yaz. Slash chest yaz.
Evet.
Değerli eşyaları oraya koy.
Slash chest. Aynen lan.
Oğlum zindan sesi duyunca bir sıkıntı oluyor mu?
Yo. Niye?
Bum diye böyle.
O
Ama bir anda girdi ve oyun lag'a girdi.
Bende de o ses geldi.
Bir anda duyuldu ama o ses.
bana gelmedi. Şu an videonun sesi yok mu?
Hemen videonun sesini biraz arttırayım.
Gençler Mineshaft buldum.
Elmas bulabildiniz mi?
Mineshaft buldum. Ama buraya gelmişler büyük ihtimal.
Ne? Aa, ben de buldum.
Aynı yerdeyiz galiba.
Aynen aynen. Sen şu an tam önümdesin.
Yerlerde ray falan varsa alın.
Aynen aynen. Dur bakacağım şu demirleri alayım.
Arkadaşlar bir şey çıkmıyor buradan. Ben büyük ihtimalle şu an eve çıkıp videoyu bitireceğim.
Sus lan.
Sinirim bozuldu bir şey çıkmadı diye. Yani ben gidiyorum.
Videoyu kesersin.
Neyse bari taş kaz da bir dahaki videomuz için spoiler'a vermek istemiyorum şimdi.
Al kes.
Hemen
Bence kanka videoyu burada kes, diğerine devam et.
yok yok.
Ben bulacağım. Kararlıyım.
Sen bulursun oğlum, sen video dışında bul, sıkıntı yok.
Aynen oğlum.
Video dışında mı? Aha da itlik yaptım. Nasıl tamam. Elmas buldum.
Yani
Yemin et. <laughs> Ya oğlum.
şu anda mikrofonu üfledim arkadaşlar, İnşallah bir sıkıntı olmaz. Kulaklarınız gitmez.
Kulağım nereye gidecek oğlum ben sana? Ancak mantıklı konuş.
Gençler Raymay var burada ama.
Ben buranın bir çıkış yolunu bulayım. Valla ben üstüme doğru kazıyorum artık, kaç saatte çıkarım bilemem.
Madem bulursanız direkt alın abi.
Burada baya baya bir maden var ya.
Yani vadi bulduğumuz iyi oldu da.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim.
Birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm, birini gördüm. Bu kim? Bu kim?
Ben.
Abi sen kimsin?
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum.
Ben benim.
Bizi izle.
Ya oy.
Bak oy falan diyor.
Aynen ki.
Of.
Kardeşim upload'ı sana giriyor, bana mı giriyor?
Yani tamam işte bana gülüyor da ne istiyorsun?
Ne güzel, ne güzel Yusuf'a canlı,
Altın buldum. Tam tepemizde varmış da. O kadarsa Serdar ben alacağım.
ne güzel ben Yusuf'a canlı yayın gibi video geçirdim.
Bir saat sürdü lan şu an videosu. Yazık değil mi? Onu renderlayıp atarsa. Uuu 2.8 kinas. 2.8 2.8 kinas ne işime yarayacak lan? Ben de fazla gelecek sandım.
Hatta dur ya, siz maden aramaya devam edin, ben eve bulmaya çıkıyorum.
Okey.
Oh susa bak.
Ki bulamayacağım ki.
Yalnız demir 20 demir buldum ben.
Ya yeter ama ya.
Buldum.
80 kere kırdım.
Yapacağınız işi ya.
Hani troll olarak mı koyuyorlar?
Arkadaşlar burası karanlık olacak. Özür diliyorum.
Ya gel torç vereyim sana ya.
La var var.
Torç tutamıyorum. E koy o zaman. Göte bak.
Şu an yukarı doğru üstümü kazdığım için Arkadaşlar
Ya troll ya.
Oğlum ben hiçbir şey bulamadım.
görüyorsunuz terbiyesizi.
Ya senin ben.
Geleceğim mi küçük demircik? Geldi.
Bir sürü redstone buluyorum lan ben.
Allah Allah, adamlar redstone buluyor.
Sen bir şey bulamazsın.
Ben madenden 3 demirle çıkıyorum.
Şey kaçıncı katlarda bulunur elmas?
11.
11, 10 öyle yani.
Yani bu arada ben çıktım da ben nereden çıktım? Ben yıkık evin oradayım şu an. Evimiz de büyük ihtimalle buralarda. Hatta şurada.
Ben şu lavı bir kapatayım da.
Evet evi buldum arkadaşlar. Video yani 22 dakika falan girdi.
İyi, iyi güzel.
Kime girecek?
Bana. Bunun render'ı da var. Neyse ben gereksiz eşyalarımı şu an
Ha. Tamam oğlum da neyse girecek.
atayım buraya. Hemen chest diyelim.
Dur. Dur. Dur lavı kapattım, belki bir şey içinden bir şey çıkabilir.
Chest'ten şunları alalım. Şunları koyalım. Bir de bunu koyalım.
Dur lan.
Ha dur buradan.
Aynen aynen. Oğlum ben bir sürü redstone buldum ya.
Sila.
Ne oluyor lan?
Sila. Aşağı düşürdüm az daha.
Burada kömürlerimiz de birikmiş.
Oğlum ben hiçbir şey bulamadım ya, zoruma gitti bak.
Bakayım.
Oğlum ben bir sürü redstone buldum az önce.
Üstüme almam gereken bir şey var mı?
Ya redstone'u ben de buldum da.
Odunlar
İstesem ben daha çok redstone toplarım da daha eş.
Hayır, kemik tozu yok.
Ben elmasa odaklandım, etrafımdaki hiçbir şey almadım. Aa iskelet, iskelet, ilk defa iskelet gördüm lan.
Niye abi?
Arkadaşlar susar mısınız bir?
Pardon bu bölümde. Çarmı ağzına senin iskelet.
Susun bir. Bak.
İskeleti dedim sana, demedim daha ne iskeleti.
Beni yoruyorsunuz.
<laughs>
Aha bir tane de iskelet.
Aga trollden başka bir şey. Hadi şey.
Aha creeper.
Tamam, sus sus. Susun arkadaşlar.
Aga bitiriyorsan bitir hadi hadi hadi.
<clears throat>
Fuck you. Sen oç.
Bugünlük de bu videodan bu kadar arkadaşlar.
Aa demir memir buldum. Dur, dur creeper var. Götümde patlatacağım. Bekle lan dur. Ha, kanka hala bulabilirim bak, kendime inanıyorum.
Aynen aynen. Söz.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bu videoyu
Umut osurdun mu lan? Oğlum canlı yayınlara var sen. Oradan oraya kadar kokusu geliyor.
Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın.
Oy osurdu piç.
Hoşça kalın. Bay bay.
Sıçtı altına çabuk gibi.
Bay bay.